Merhaba, ben Melisa, Archade'in kurucu ortağıyım. Archade, tasarımcılara yönelik 60 bin üzerinde kullanıcısı ve 1,5 milyon indirmesi olan bir pazar yeri projesi. Şu ana kadar 500'ün üzerinde firmaya fatura kestik. Üretici yapay zekanın popülerleşmesiyle birlikte yeni bir problem gündeme geldi: telif hakkı. Yapay zeka modelleri eğitilirken kullanılan veri setinin internetten çekilmesi sebebiyle fotoğrafçılar, sanatçılar, içerik üreticileri yapay zeka üretimleri üzerinden hak iddia etmeye başladılar. Peki büyük firmalar bu probleme çözüm bulabilir mi? Burada yakın zamanda Reddit'te meşhur olmuş bir meme var. Bir kullanıcı ChatGPT'den Sonic'in görselini üretmesini istediği zaman ChatGPT bunu yapamayacağını, çünkü telifli bir karakter olduğunu söylüyor. Fakat kullanıcı Sonic'i tasvir ettiği zaman, adını kullanmadan yani kırmızı ayakkabılı koşan mavi bir kirpi üretmesini istediği zaman birebir olarak Sonic görselini ürettirebiliyor. Yani algoritmaya yama da yapılsa bu içerikler, telifli içerikler veri setinden temizlenemiyor. Bunun için çözüm olarak sıfırdan bir veri seti oluşturmaları lazım. Sanatçılarla çalışıp milyonlarca içerikten bahsediyoruz. Çok maliyetli ve uzun bir süreç. Ve bunu yaptıktan sonra da aslında şu zamana kadar topladıkları kullanıcı feedbacklerini çöpe atmış oluyorlar. Özetle çok zor bir süreç. Biz burada çözüm olarak 2018'den beri 1 milyonun üzerinde ürettiğimiz aseti veri seti olarak kullandığımız kendi üretici yapay zeka modelimizi geliştiriyoruz. Bu bahsettiğim aset kütüphanesi şu ana kadar 1,5 milyonun üzerinde indirildi ve 60 bin kullanıcıya ulaştı. Yine web sitemiz üzerinden bizim tarzımızla aynı içerikleri kullanıcılarımız üretebiliyorlar. Burada Stability'nin fine-tuned edilmiş, bizim kütüphanemizle tekrar düzenlenmiş API'ını kullanıyoruz. Fakat planımız 2024 sonuna kadar kendi LLM'imizi tamamlayıp Stability'den çıkarak telif hakkı problemini çözmek. Burada yapay zeka entegre grafik editörümüzde ilk promptu girdiğiniz andan itibaren bir history'niz oluşmaya başlıyor ve girdiğiniz her promptu taglere bölüyoruz, kendi tag database'imizle eşleştiriyoruz ve obje obje düzenleyebiliyorsunuz. Benzer taglerdeki içeriklerle değiştirip hibrit bir şekilde düzenleyebiliyorsunuz. Çoklu formatlarda dışa aktarabiliyorsunuz. Vektör gibi, cat gibi. Abonelik, tekli satışlar ve pazar yeri aktif gelir modellerimiz. Şu ana kadar 1 milyon dolar ciroya ulaştık. Pazar yerimizde 100'ün üzerinde aktif satış yapan üreticimiz var. LLM'imizi tamamladıktan sonra da API'ni kiralamayı hedefliyoruz.
Samsung, Twitter, Monday.com, Starbucks olmak üzere 500'ün üzerinde firmaya fatura kestik. Hepsi içeriklerimizi kullandı. Yine bütün Ivy League dahil olmak üzere 500'ün üzerinde okuldan hem eğitmen hem öğrenci müşterilerimiz var. Ortak yarışmalar düzenlediğimiz 7 medya partnerimiz var. Google'ın ülke kabul ettiği her yere satış yaptık şu ana kadar. 1 milyon dolar ciromuz var. %80 son 12 ayda büyümemiz var. Bu rakamın neredeyse tamamı ihracat. 2024'ün sonunda API kiralamayı hedefliyoruz. Modelimizi tamamlamayı hedefliyoruz. 2,5 milyon dolar ciro hedefliyoruz. 150 bin kullanıcı hedefliyoruz. Üretici yapay zeka çok hızlı büyüyen marketlerden biri. 2032'de 1,3 trilyon gibi bir rakama ulaşması öngörülüyor. Bizim buradaki en büyük farkımız telifsiz bir model üretiyor olmamız. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.